Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Taha. Sizlerle birlikte iki tane deney yapacağız. Şimdi birinci deneyimize geçelim. Şimdi birinci deneyimize geçiyoruz. Öncelik sürahi bize lazım. Bir tane kabuklu mandalinamızı alıyoruz. İçine yavaşça bırakıyoruz. Acaba batacak mı? Ortada mı kalacak yoksa yukarıda mı? Böylece bıraktık arkadaşlar. Yukarıda çıktı. Vay be. Acaba niye? Şimdi yarım soyulmuş mandalinamızı koyuyoruz. O da batacak mı batmayacak mı bilmiyoruz. Bu da batmadı arkadaşlar. Vay be. Tam soyulmuş mandalina batacak mı batmayacak mı ortada mı kalacak? Bırakıyorum. Vay be. Bir tek tam soyulmuş mandalina kaldı. Şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci deneyimize geçiyoruz. Bize öncelikle bir tane tam balon lazım. Ve mandalina kabukları. Şöyle önümüze çekelim. Tam sabit durdurayım. Şöyle kalsın. İlk şöyle küçükle yapıyoruz. Bakalım patlayacak. Patlamadı. Yine patlamadı. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Birdenbire. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, daha yeni ödüm koptu gerçekten. Nasıl patladığını da biz de bilmiyoruz. Şimdi deneylerimiz bitti. Aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.